İğrenç laflar söyledi. Önce beni dövdü sonra annemi.
İzinsiz konuşmayın.
Ya o da iftira atmasın.
Meral, Meral. Otur.
Duruşmanın bir ay sonraya ertelenmesine ve sanığın tutukluluk halinin devam etmesine
Hakim Bey. Yapmayın hakim bey, yalvarıyorum. Bakın benim kızım yetimhanede kalıyor. Benden başka hiç kimsesi yok.
Hakim Bey, müvekkilimin kaçma riski yok. Neden böyle bir karara vardınız?
karar verilmiştir.
Hakim amca.
Kızım bak, annen olay olduktan sonra bırakıp kaçmış. Polislere de doğru dürüst bilgi vermemiş. Eh, böyle olduğu için de ben de kararımı bu yönde vermek durumunda kaldım. Ya adam ölseydi?
Ya teslim olacaktı zaten. Ben engel oldum. Kapıyı kilitledim polise gitmesin diye. Annemi yeni bulmuşken kaybetmek istemedim. Ya onun yerine beni tutuklayın.
Meral sus. Yok öyle bir şey hakim bey.
Anne.
Zuhal teyze itiraz falan etseniz.
Çocuklar, maalesef ben de çok üzgünüm.
Ya anne bir şeyler yap ne olur ya.
Anneciğim bekle çıkacağım tamam mı?
Ya ne olur götürmeyin annemi abi lütfen.
Sakın umudunu yitirme.
Ya ne olur götürmeyin annemi.
Bekle beni.
Anne, anne gitme ya abi lütfen. Anneciğim, anne.